Evet, Serkan kardeş aldım diyor. Geldi. Balığımız geldi. Getir bakalım. Oo, çok agresifsin. Gel bakalım. Seko buna ne saldırmışlar harbiden?
Evet, şimdi onu, onu da gösterelim arkadaşlar. Ona ciddi bir şey saldırıya geçmiş.
Evet arkadaşlar, balığa bakın.
Yırtmış ama.
Aynen, iki tarafını birden ısırmış. Diğer tarafını da göster kanka.
Diğer tarafın baksana oraları birbirine.
Bak, diğer tarafı daha kötü.
Ne yapalım bunu? Şitamız.
Vallahi balık boyu güzel yani baktığında.
Yeriz mi diyorsun?
Balığın boyu güzel değil mi şu anda?
Öğlen de balık yiyeceğiz mi onu söyle.
Ne bileyim abi.
Var bir elli santim var, kırk beş santim.
Dursun gene kenarımızda abi bu.
O zaman öğlen de balık yiyoruz arkadaşlar. Salata, balık salataya devam.
Aynen öyle arkadaşlar.
Hadi bakalım. Gel amcaoğlu. Parmaklar bak niye ısırıyor? Görüyor musun? Bu bıçak nerede amcaoğlu? Ben onu çantaya koydum. Dur önce şunu şey çıkartayım.
Bıçak senin bıçak olması lazım zaten.
Hadi geç. Bak sen de bu yana ya da yeneri var yani şeyde limitte.
Limitte limitte.
Bak şunu atıyorum şöyle.
Evet, rastgele ediyoruz arkadaşlar.
Herkese rastgele derken.